Herkese merhabalar. Fethullahçı terör örgütünü ve onun kirli yüzünü anlatmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere FETÖ'nün dershanelerinin ilk kurucusu, aynı zamanda örgütün İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri yapılanmasını kuran ve örgüt firarilerine kol kanat geren bir isimden ve onun oğlundan bahsedeceğim. İsa Saraç ve oğlunun hikayesi. Hepimiz Fethullahçı terör örgütünün devlete meydan okumasının dershanelerinin kapatılmasıyla aynı zamanda başladığını biliriz. Fakat FETÖ'nün dershanelerinin 1971 yılında kurulduğunu ve ilk dershanelerinin 12 Eylül darbe sürecine kadar binlerce kişiyi üniversitelere ve kamuya soktuğundan pek haberdar değilizdir. İşte bu dershanelerin kurucusu İsa Saraç isminde Ege Üniversitesi'nde matematik okuyan bir öğrenci, daha sonra profesör olan bir isim. İsa Saraç 1972 yılında İzmir'de FETÖ elebaşının talimatıyla lise öğrencilerine dershane şeklinde eğitim veren bir kurumun başına geçen bir isim. Buradaki görevi resmi değil ve bu kurumda yaklaşık 2 yıl boyunca örgüt mensubu genç lise öğrencilerini üniversite sınavına hazırlayan bir üniversite öğrencisi. Aynı zamanda örgütün o tarihlerde örgüt elebaşına bağlı olarak çalışan Öğrenciler İstişare Kurulu'nun da bir üyesi. Bu istişare kurulundan farklı olarak esnaflardan oluşan bir heyet var. Aynı şekilde FETÖ elebaşının İzmir'deki Kestane Pazarı Kur'an kursunda öğrencisi konumundaki İsmail Büyükçelebi, Abdullah Aymaz gibi isimlerden oluşan başka bir heyeti daha var. İsa Saraç öğrencilerden sorumlu heyetin etkin bir üyesi ve 1974 yılına kadar örgüt dershanelerinin yöneticisi. İsa Saraç FETÖ elebaşının emriyle kurduğu dershaneleri şu şekilde anlatıyor. Çevremde matematik bilmeyen gençler vardı. Ben bu çocuklara eğitim verdim. Bu ders halkası ilk başta 10 kişiyle başladı. 10 yıl sonra 10 bin kişiyi üniversiteye soktuk. Şimdi milyonlarca insana eğitim hizmeti veriyoruz.
First of all, if you start to very at the beginning, the long story, let's try to short, and then I am a mathematician. When I was studying the university, the neighboring student to asking the question and helping, tutoring, then that getting the circle bigger and bigger, then I start actually a couple of people together to big test center.
Hı hı.
Test center very small, two classroom, and then one hall. But after 10 years, almost 10,000 students we reached 10 years.
Wow.
After the 10, another 10 years to almost 1 million students to around the world.
Burada bir duralım. İsa Saraç'ın kendi ifadesine göre FETÖ elebaşının emriyle 1971-72 yıllarında kurulan dershaneler 10 yıllık süreçte 10 bin kişiyi üniversitelere yerleştiriyor. Üniversitelerden sonra da kamu kurumlarına yerleştiriyor. Yani FETÖ'nün devlete sızması, üniversitelere sızması ve gençleri örgütün ağına düşürmesi 1972'de başlayıp ve 12 Eylül darbe girişimi döneminde yaklaşık 10 bin kişiyi örgüt üyesi haline getiren bir mekanizmaya dönüyor. Ancak 1974 yılında FETÖ elebaşı ile görüşerek üniversitedeki işlerinin yoğunluğunu gerekçe gösterip bu dershanelerden ayrılıyor. İsa Saraç 1968 yılında girdiği Ege Üniversitesi'nde 1974 yılına kadar Fethullahçı terör örgütüne İzmir'de hizmetlerde bulunuyor. Ancak 1974 yılından sonra kendisini gizlemeyi başarıyor. İsa Saraç üniversitede ders veren sıradan bir akademisyen gibi faaliyetlerine devam ediyor. Fakat FETÖ elebaşının İzmir'de ilk kurduğu yapılanmanın bir üyesi ve Nurettin Veren'e göre FETÖ elebaşının Mehdi kabul eden, ona biat eden ilk isimlerden bir tanesi. Daha sonra bu dershanelerin başına örgütün kurucu isimlerinden biri olarak bildiğimiz Halit Esendir geçiyor. İsa Saraç 1974 yılında örgüt dershanelerindeki görevinden ayrıldıktan sonra 1990'lı yıllara kadar örgütle adı çok anılmayan bir isim. Üniversiteyi bitirdikten sonra 1984 yılında profesör olarak Bursa Uludağ Üniversitesi'ne geçiyor ve Bursa Uludağ Üniversitesi'nde matematik derslerine giren bir profesörken örgütün Bursa yapılanmasının da başında. Ve 1990 yılından 92 yılına kadar ne yaptığını tam olarak bilmiyoruz. 1992 yılında örgütün İngiltere'de kurduğu ilk okullardan birinin başına geçiyor ve örgütün İngiltere yapılanmasını kuruyor. Yani bugün FETÖ'nün İngiltere yapılanması diye bahsettiğimiz Akın İpekler'in İngiltere'ye sığınmasını sağlayan, Halil İbrahim Koca'nın İngiltere'de olmasını sağlayan isim aslında 1992 yılından 1997 yılına kadar İngiltere'de kalan İsa Saraç. İsa Saraç İngiltere'de FETÖ'nün Türkiye'deki önemli yayınlarından biri olan Sızıntı dergisinin İngilizce versiyonunu da çıkartıyor ve derginin Türkçe ismi Çeşme. 1997 yılına kadar FETÖ'nün İngiltere'deki kurumlarının başında olan İsa Saraç bu görevinden ayrıldıktan kısa bir süre sonra 1998 yılında Virginia Üniversitesi'nin başkanı oluyor ve üniversitenin FETÖ firarilerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde rahatça gitmesini sağlamak amacıyla faaliyetlerine başlıyor. Virginia Üniversitesi'nde kimler görev yapmıyor ki? Sosyal medyada FETÖ'nün tetikçiliğini yapan Emre Uslu, emniyet müdürüyken Amerika Birleşik Devletleri'ne gidip Türkiye'nin teröre destek verdiğini iddia eden Ahmet Sait Yayla, Mahir Zaylanov, Hrant Dink cinayetindeki suçu nedeniyle halen firari olan ve şimdi sosyal medyada, YouTube'da 15 Temmuz darbe girişiminin aslında gerçekleşmediğini, bunun kontrollü darbe olduğunu iddia eden Adem Yavuz Arslan gibi isimlerin yolu hep Virginia Üniversitesi'nden geçiyor. Ve Virginia Üniversitesi'nde bu FETÖ'cüleri alan isim İsa Saraç. İsa Saraç, Virginia Üniversitesi'nde 21 yıl başkanlık görevini üstleniyor ve örgütün Amerika Birleşik Devletleri kadrolarının kurulmasında son derece etkin bir isim. Onunla birlikte FETÖ'nün Amerika'daki üniversitelerinden bir tanesi de İsa Saraç'ın 21 yıl 8 ay başkanlık yaptığı Virginia Uluslararası Üniversitesi Amerikan makamlarının dikkatini çekiyor çünkü üniversitenin eğitim kalitesi son derece düşük ve Amerikan eğitim kurumlarının hazırladığı raporlar sonrası üniversitenin kapanması söz konusu olduğunda İsa Saraç bu üniversiteyi devrediyor ve şu anda SAGA isminde bir kurumun başkanı. Terör örgütünde bu kadar kritik görevler üstlenen İsa Saraç'tan daha ziyade oğlu Talha Saraç'ı kamuoyu daha yakından tanıyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Aralık 2013'te Amerika Birleşik Devletleri'ndeki FETÖ yapılanmasını ziyaret ettiğinde Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber fotoğraf çektiren FETÖ yöneticilerinden bir tanesi Talha Saraç. Ve o görüşme sonrası Kemal Kılıçdaroğlu, cemaatin oylarına da talibiz, biz Türkiye'yi yönetme iddiasına sahip bir hareket olarak elbette ki Fethullah Gülen cemaatinin de oylarına talibiz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Ve o görüşmeden kısa bir süre sonra Türkiye'de 17-25 Aralık kumpasının başladığını ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun o kalkışmayla birlikte Fethullah Gülen terör örgütünün sözcülüğü konumuna üstlendiğini de hatırlatalım. Talha Saraç, Amerika Birleşik Devletleri'nde FETÖ'nün lobi kuruluşlarının başkanlığını yapan bir isim. Türk-Amerikan İş Adamları Federasyonu'nun başkanı ve bu federasyon gibi 4 tane daha federasyon var. Bunlardan bir tanesinin başkanı Kemal Öksüz. Bu federasyonların oluşturduğu konfederasyonun başkanı ise FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en etkili lobicilerinden biri olan ve Joe Biden'dan Hillary Clinton'a, Barack Obama'ya kadar çok sayıda Demokrat Partili Amerikan başkanı ya da yöneticisiyle fotoğrafı olan Faruk Taban. Daha önceki videolarımızda Fethullahçı terör örgütü içerisinde etkin roller üstlenen başka ailelerden bahsetmiştik. Bu aileler Cemal Türk ve ailesi, Önder Aytaç ve ailesi, Adil Öksüz'ün bütün ailesinin FETÖ'de etkin rol aldığından bahsetmiştik. Ancak İsa Saraç ve oğlunun hikayesi bunlardan biraz farklı. Çünkü İsa Saraç, FETÖ'nün kurucu kadroları içerisinde yer alan, FETÖ elebaşının emriyle lise öğrencilerin beyinlerini yıkama faaliyetleri içerisinde yer alan ve örgüt elebaşına karşı çıkabilecek kadar örgütte etkin ve 1974-75'ten sonra kendini 1990'lı yıllara kadar gizlemiş, o sırada faaliyetlerine devam etmiş bir isim. Aynı şekilde örgütün Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere yapılanmalarının kurulmasında da aktif rol almış bir adam. Oğlu da Fethullahçı terör örgütünün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üst düzey lobicilerinden bir tanesi ve Amerika Birleşik Devletleri kendisine vatandaşlık vermeyince Amerikan hükümetini dava edecek kadar da Amerika'ya bağlı bir isim. Fethullahçı terör örgütünün kirli yüzünü, örgüt yöneticilerini ve onların karıştıkları kumpasları anlatmaya devam edeceğiz. Bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yeni videolar için bildirimlerinizi açmayı ve bu videoyu sosyal medya platformlarında paylaşmayı ihmal etmeyin. Desteğiniz için teşekkürler.